4. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 138 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 138. Rahmiye Hanım'a neden Tayyar denmiştir? Cevap: Rahmiye Hanım, çarpışmalar sırasında çok hızlı ve gayretli olduğu için ona Tayyar denmiştir. Milli mücadele döneminde kimler mücadeleye katılmıştır? Cevap: Milli mücadele döneminde Türk milleti, kadını, erkeği, genci, yaşlısı hatta çocuk yaşta evlatlarıyla mücadeleye katılmıştır. Rahmiye Hanım son konuşmasında müfrezesinden ne istemiştir? Cevap: Rahmiye Hanım, son konuşmasında müfrezesinden eğer şehit olursa cesedini düşmana bırakmamalarını istemiştir. Milli mücadele kahramanlarımızı neden minnetle anmalıyız? Cevap: Çünkü çok şartlarda büyük fedakarlıklar gösterip gerektiğinde canlarını vererek bu vatanı bizlere emanet etmişlerdir. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa 138 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.